Merhaba arkadaşlar, İleri Matematik kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı sınavının çözümleriyle karşınızdayım. Bu İstanbul genelinde yapılan ortak matematik yazılısı birinci dönem ikinci yazılı soruları. Bu video hoşunuza gittiyse veya videodan fayda edindiyseniz abone olmayı, videoya beğeni bırakmayı, yorumlara yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Bu arada bildirimleri açarsanız yeni çıkacak videolardan ilk sizin haberiniz olur, benden söylemesi. Bu arada yazılıda kaç bekliyorsunuz? Yazılınız nasıl geçti? Bunları da yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Haydi sorulara başlayalım. Soruların çözümüne geçmeden önce sorular hakkında ufak bir yorum yapmak istiyorum. Soruları acayip derecede kolay sorular. Yani bu soruları herkes çok rahatlıkla yapacağını düşünüyorum. Yorumlar kısmında çok merak ediyorum işin açıkçası. Haydi şimdi başlayalım. Değerli arkadaşlar, birinci soru. Elif öğretmen altı kişilik bir öğrenci grubunu spor ekibi, matematik ekibi, sanat ekibi olmak üzere her birinde ikişer kişinin olduğu üç ekibe ayıracaktır. Buna göre bu ekiplerin kaç farklı şekilde ayrılabileceğini işlemlerini göstererek bulunuz diyor. Şimdi burada altı kişi içinden önce iki kişiyi seçiyoruz spor ekibine. Sonra kalan dört kişi içinden iki kişiyi matematik ekibine, sonra kalan iki kişi içinden iki kişiyi de sanat ekibine ayırıyoruz. Bunun işlemi şöyle yapılırdı. Kombinasyonda altının ikili kombinasyonu altı faktöriyel bölü altı eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı dördün ikili kombinasyonu dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Tabi bunun daha pratik yolu var ama normal formülü uygulayacak olursak iki faktöriyel bölü iki eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan iki faktöriyel bölü sıfır faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şu iki faktöriyeller gider. Şuradaki dört faktöriyelle şunu sadeleştirirsek beş ve altı kalır. Buradaki dört faktöriyel iki faktöriyel sadeleştirirsek üç ve dört kalır. iki faktöriyel ikidir. iki faktöriyel ikidir. sıfır faktöriyel birdir. Dolayısıyla kalan sonuçların sonucu burası otuz bölü ikiden on beş, on beş çarpı on iki ile ikiyi bir sadeleştirdik altı. Diğer tarafta bir kaldı. on beş çarpı altı doksan olur birinci sorumuzun cevabı. Ama bunu daha pratik bir yoldan şöyle de yapabilirdik. altının ikili kombinasyonunu altı çarpı beş bölü iki çarpı dördün iki kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki. ikinin ikilisi zaten birdi. Buna ikinci yol diyelim. Evet, buradan altı kere beş otuz bölü ikiden on beş, on beş çarpı dört kere üç on iki, on iki bölü ikiden altı, on beş çarpı altı çarpı birden doksan olur. Bu daha pratik bir çözümdür tabii ki.
Değerli arkadaşlar, ikinci soru, bir torbaya birden yirmiye kadar numaralanmış. Tüm özellikleri aynı yirmi top atılıyor. Bu toplardan rastgele seçilen bir topun üzerindeki sayının tek sayı olma olasılığını gösteriniz. Evet, bu da kolay bir soru. Şimdi örnek uzayımız E kümesi, örnek uzayımız E ile gösteriyorduk. yirmi tane elemanımız var. Bizim olayımız, olayımıza A diyelim. A'nın elemanları tek sayılar. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz. Bizim A kümemizin eleman sayısı S A'da on tanedir. Şimdi biz bunun çözümünü yaparken olasılıkta istenen durumlar, istenen bölü tüm durumların sayısı. İstenen bölü bölü tüm durumların sayısını yapıyorduk. İstenen durumların sayısı on. Tüm durumların sayısı yani örnek uzayımızın eleman sayısı yirmi. on bölü yirmiden bir bölü iki olur sorumuzun cevabı. Değerli arkadaşlar, üçüncü soru bir fonksiyon sorusu. Bir cep, tele-, cep telefonu operatörünün yaptığı kampanyaya göre beş gigabayt internet kullanımına kadar sabit iki yüz lira. beş gigabayt internet bittikten sonra sınır aşımında her bir gigabayta elli T L ücretlendiriliyor. Bu kampanyayı satın alan Kübra on gigabayt internet kullanmıştır. Buna göre A şıkkı Kübra'nın ödeyeceği parayı işlemlerini göstererek bulunuz. Şimdi Kübra'nın ödeyeceği parayı F X diye gösterecek olsak, X kullandığı gigabyte, X gigabyte, bunu parçalı fonksiyon şeklinde göstereceğim ben. X gigabyte'ımız eğer sıfır ile beş gigabyte arasındaysa o zaman iki yüz lira iki yüz lira ödeyecek. Bu ödenen para. Bu da gigabyte'ımız. X de gigabyte'ımız. Peki eğer beşten fazlaysa, X büyüktür beş ise o zaman iki yüz liraya ilave her bir gigabyte için elli lira ödeneceği için elli çarpı diyoruz. X eksi X eksi şurayı bir silelim. X eksi beşten sonra kiler için her beşten sonrakiler için elli lira ödeyeceği için X'ten beşi çıkarmalıyız. Ve bizim denklemimiz şöyle olacak. X büyüktür beş ise evet bizim parçalı fonksiyonumuz bu şekilde olacak. Şimdi soru kısmına gelecek olursak Kübra'nın ödeyeceği parayı göstererek bulunuz diyordu. on gigabayt internet kullanmış. O zaman biz bunu y eşittir iki yüz artı elli çarpı x eksi beş dersek şuraya on yazdığımız zaman y eşittir y ödeyeceği para iki yüz artı elli çarpı on eksi beşten beş gelir burası. Buradan da iki yüz artı elli çarpı beş iki yüz elli, iki yüz elli artı şurası iki yüz elli yapar. iki yüz elli artı iki yüz de dört yüz elli lira ödeyecektir. Sorumuzun cevabı böyle. Evet değerli arkadaşlar, B şıkkında bu tarifenin değişimi doğrusal olduğuna göre tarifeye ait gigabyte ödenecek tutar grafiğini, işlemlerini gösteriniz. Grafiğini çizin diyor bize. Şimdi biz tekrar şuraya fonksiyonumuzu yazalım. Şurası iki yüzdü. Şurası iki yüz artı elli çarpı x eksi beş idi. Ne zaman x sıfır ile beş arasında ise böyle. Burada ise x beşten büyük ise. Şimdi e, biz şuna y diyoruz. Şuna y diyoruz. Y eşittir iki yüzü çizeceğiz. Diğer taraftan buna da y diyoruz. Y eşittir iki yüz artı elli çarpı x eksi beşi çizeceğiz. Peki. Şunu biraz düzenleyecek olursak iki yüz artı elli x eksi iki yüz elli. Buradan y eşittir elli x eksi elli eder. iki yüz ile eksi iki yüz elliyi toplarsak. Şimdi grafiğini çizecek olursak y eşittir iki yüz doğrusu neresi? Y eşittir iki yüz doğrusu. Burası y ekseni. Burası x ekseni. iki yüz şöyle y ekseninde iki yüzü kesen şu doğru. Bu y eşittir iki yüz doğrusu. Ama bunun biz sıfır ile beş arasında olan kısmını alacağız. Dolayısıyla şu kısım bizim, bizim için istenen grafiğin bölümü burası. Evet, devam ediyorum. Diğer taraftan bunu şunun grafiğinde çizeceğim. Burada x'e sıfır verirsem y eşittir eksi elli çıkar. Y eşit x eşit sıfır için y eşit eksi olur. Y eşit sıfır için y eşit sıfır için de x ne çıkıyor bakalım. Y'ye sıfır verdiğim zaman x de oradan bir çıkar. Çünkü sıfır eşit elli x eksi elliden şunu karşıya attık. elli x eşittir elli çıkacak. elli x eşittir elli. X oradan bir çıkar. Peki. Bu noktalar neresi? Hemen onları da işaretliyorum. Evet, x burada sıfır için eksi elliden geçecek. Şurası eksi elli. Diğer taraftan x birden geçecek. Şöyle. Şuradan geçecek. Ve bu grafiği kesiştirdiğimiz zaman, bu grafiği kesiştirdiğimiz zaman onu da yeşille çizeyim. Şöyle bir grafik olacak.
Şöyle bir grafik. Bu çizdiğimde benim en son yaptığımız y eşittir y eşittir iki yüz artı elli çarpı x eksi beşin grafiği. Biz bunun ilgili olan bölümünü alacağız. Şurasını x'in beşten büyük, x'in beşten büyük ve beş ile on arasında olan kısmını alacağız. Yani beş ve on, on içinde burada burası dört yüz elli olacak. Onu az önce hesaplamıştık. İşte bizim grafiğimiz böyle devam edip gidecek. Evet, fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde değerli arkadaşlar. Dördüncü soruda evet bir tablo verilmiş. Tabloya göre diyor F ve G fonksiyonunun tablosu verilmiş. F bileşke G iki A şıkkında F bileşke G ikiyi soruyor. Biz F bileşke G ikiyi F G parantez içinde iki yazıyorduk. Bize G iki gerekiyor. G iki neresi? G fonksiyonuna bakıyorum. G fonksiyonunda x'in iki olduğu yerle bunu kesiştiriyorum. G ikinin yeri dört değerli arkadaşlar. O zaman G ikinin sonucu dört. O zaman G ikinin yerine dört yazıyorum. F dört gerekiyor. F dördü bulurken de şöyle yapıyorum. Fx ile dördü kesiştiriyorum. Fx ile dördü kesiştirdiğim zaman o zaman F dört de on olmuş olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ondur değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, dördüncü sorunun B şıkkına bakacağım. Şimdi burada G bileşke F sıfır soruyor. G parantez içinde F sıfır gerekiyor. O zaman bize F sıfırı bulmak için hemen F fonksiyonuna baktım. sıfırla da kesiştirdim. F sıfır ikiymiş. O zaman buraya iki yazıyorum. O zaman bize G iki lazım. G ikiyi bulmak için G fonksiyonuna baktım. iki ile kesiştirdim. G fonksiyonunu iki ile kesiştirdiğim zaman o zaman buradan da cevabımız dört oluyor. Değerli arkadaşlar, altıncı sorunun çözümüne geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni bırakmayı unutmayın. Yorum yazmanız elinize yapışmaz. Lütfen destek olalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle altıncı sorumuza haydi geçelim. Değerli arkadaşlar, altıncı soruda bir f fonksiyonu tanımlanmış. Diyor ki her bir reel sayıyı kendisinin iki katının üç fazlasına götürüyor. O zaman bizim fx'imiz kendisinin diyor x'in iki katının, iki katı deyince iki x, üç fazlası artı üç. iki katının üç fazlası. İşte fx fonksiyonumuz bu. Soruda f beş gerekiyor. f beşi bulmak için x gördüğüm yere beş yazıyorum. iki çarpı beş artı üç. Dolayısıyla buradan on, on üç yapar f beş. Diğer taraftan fonksiyonun tersinde yedi ve on üçün değerleri soruluyor. Bu fonksiyonun tersini bulurken klasik yoldan ters fonksiyon yapıyorum. Fx yerine y yazıyorum. Ters fonksiyonu bulacağım. iki x artı üç. Sonra ne yapıyorduk? X'i yalnız bırakıyorduk. Hadi bırakalım. O zaman üçü karşıya atalım. Y eksi üç olur. O zaman buradan iki x'e eşit. Her tarafı ikiye bölersek X buradan y eksi üç bölü iki. Sonra y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazıyorduk. Yani x'in yerine y yazacağım. Y eşittir. Y'nin yerine x yazacağım. X eksi üç bölü iki. İşte bu bizim ters fonksiyonumuz oldu değerli arkadaşlar. X eksi üç bölü iki. Şimdi bu soruda, bu soruda f eksi bir yediyi soruyor. F eksi bir yedi. X gördüğüm yere yedi yazıyorum. yedi eksi üç bölü iki dört bölü ikiden iki yapar. Diğer taraftan f eksi bir on üçü soruyor. on üç yazarsam on üç eksi üç bölü ikiden bu da on bölü ikiden beş yapar. Evet, on bölü ikiden beş yapar. Bulduğumuz değerleri yerine yazalım. Değerli öğrenciler, bulduğumuz sonuçları yerine yazacak olursak. Evet, bulduğumuz sonuçları yerine yazalım. F neyi soruyordu bize? F beş artı f eksi bir yedi bölü f eksi bir on üç. Yerine yazacak olursak f beş on üç bulmuştuk. on üç artı f eksi bir yediyi de iki bulmuştuk. Bölü f eksi bir on üçü de beş bulduk. on beş bölü beşten on beş bölü beşten üç olur doğru cevabımız. Değerli öğrenciler, beşinci soru. Evet, tanımlanan f fonksiyonun grafiğini, işlemleri gösteriniz diyor. Şimdi burada biz grafiği çizerken şunu yapacağız. Birincisi şunu y diye yazacağız. Y eşittir ikinin grafiğini çizeceğiz. Hangi aralıkta çizeceğiz? X sıfırdan küçükse. Şimdi bir grafiği çizelim şuraya. Evet, x eksenimiz, y eksenimiz ve y eşit iki doğrusunu çizeceğiz. Apsisimiz, or, e, orijinimiz burası. Evet, x eşittir iki. ikiyi şurada işaretleyelim. Şurası iki olsun. X eşit ikiyi doğrusunu, y eşit iki doğrusunu şöyle çiziyorum. Bunun, bunun, bu y eşittir iki doğrusu. Bunun x'in sıfırdan küçük olan bölgelerini alacağız. Yani şöyle, şunun içini boş bırakıyorum. X'in sıfırdan küçük olduğu bölge y ekseninin sol tarafı. Yani şu doğrultunun bu tarafındaki kısımlarını alıyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla bizim grafiğimiz böyle olacak. Diğer yandan, diğer yandan diğer doğruyu da çizmemiz gerekiyor. Bu da şunu da y'ye eşitlersem y eşittir x artı iki. Bunu da x büyük eşit sıfır diyor. Sıfırdan büyük ve eşitleri yazacağız. X'e sıfır versek x sıfır için y iki olur. Yani sıfıra iki noktamız. Neresi sıfıra iki noktamız? Tabii ki yine az önceki şu y eksenindeki şu ikinin olduğu yer. Bir kere bu noktayı alacağız. Diğer yandan, diğer yandan X'e başka bir değer verelim. bir verelim. X bir için ne olur? X bir için de y eşittir bir artı ikiden üç olur. O zaman bir için de üç olacak. üç şurası. X'imizin bir değeri burası. Şimdi şu ikisini birleştireceğiz. Onu da neyle birleştirelim? Başka bir renk yazalım. Siyahla birleştirelim. Şurayı birleştireceğim. Şimdi bu çizdiğim doğru da, bu çizdiğim doğru da y eşittir, y eşittir x artı iki doğrusu. Ama biz lacivertle gösteriyorduk istediğimiz yerleri. Onunki de buradan başlayıp x'in pozitif olduğu bölge şu bölge, x'in pozitif olduğu bu bölge bu tarafa doğru devam ediyor. Evet, bunun grafiği de böyle olur. Fonksiyonumuzun grafiği değerli öğrenciler böyle olmuş olur. Tabi buradan sonsuza kadar uzuyor, buradan sonsuza kadar uzuyor. Böyle bu şekilde bir grafik olmuş olur. Evet değerli öğrenciler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İnşallah yazılıdan hepiniz yüz bekliyorsunuzdur. Görüşmek dileğiyle. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.